Bu mu?
Ha dur.
Ne yapacağım? Yapamadın. Filtreyi yapamadın. Ne yapıyorsun?
Baloncuk çıkıyor gerizekalı, anlamıyor musun?
Baloncuk çıkıyor ağzını açınca.
Suyun altındayız işte.
Ne yapıyorsun?
Nasıl olmuş? O nedir?
Ne nedir abicim?
O nazar boncuğu mu?
Evet, senin yanına gelince takıyorum. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Niye?
Zerafetin bir adı Esra'dır Esra, Esra'dır Esra, Esra'dır Esra, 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 Esra.
Aa!
Yavaş. Ay. Ben de bu arada iyi ki yaptım. İkisini birden aradan çıkardım aşkım. Vallahi çok iyi oldu. Dizinin de bu kadar geç başlaması iyi oldu. Büyüdüler.
Bergüzar ne yapıyorsun?
Ya hiç mi kırmadınız kapıda ceviz?
Kapıda ceviz kırmak.
Evet abi. Ceviz kıracağı yok.
İnanamıyorum şu an, hayretler içine. Frida bile hayretler.
Recep.
Bergüzar Hanım.
Çok soğuk Recep.
Ben vallahi çok soğuk Bergüzar Hanım. Şu an Batu bana doğru bakıyor. Şu an
Ne haber Batu? Ah. Recep düşüyor. Madem beni tutamayacaksın. Niye sete götürüyorsun? Düştüm.
teselli oldum size Bergüzar Hanım.
Ne tesellisi ya?
Kolunuza girin.
Düştüm.
Yine kayacağız Bergüzar Hanım.
Esra istersen ben kullanayım. Ah çıkamıyor da bak. Daha arabaya çıkamıyor ya. Aşkım ama vatanım sensin. Sen bu işe girdiğinde at falan olacağını bilmiyor muydun? Bak bana.
Recep'te bazı kayıtlar var. İstersen açılmasın.
Geldin masraf, gidiyorsun masraf.
Yazık, günah bu insanlara. Bir ata deh dedirtemiyorsun ya. Bu nasıl bir şımarıklık? Yeter artık. Attan korkmak ne?
Aşkım sen korkuyorsun attan.
Ne? Kullanamıyorsun.
Arkadaşlar bu bir çoko krem gördüğünüz gibi ve sıkıyorum sıkıyorum çıkmıyor. Çünkü soğuktan donmuş. Hangi şartlarda çalıştırma? Bakın bak. <laughs> Çıkmıyor.
Sen inanıyor musun bu dediklerine?
Evet.
Hak veriyor musun?
Evet.
Yani böyle bu şekilde.
Sosyalleştik de ne oldu bu kadar zaman? Ne kazandık?
Ay niye öyle? Çok güzel bir şey.
Bak asosyal. Çek orayı. Ne kadar güzel. Kimse yok.
Ne güzel ya. Hiç kimse yok. Ben de yaşıtlarım gibi gezmek istiyorum. Piknik ne ya?
Sakın insan içine çıkmayalım, tamam mı?
Evet, senin yüzünden insanın içine çıkmıyoruz.
Ama bak ne güzel korudayız, doğadayız.
Ya tamam, sıkıldım doğada olmaktan ben artık, yeter.
Ama çok güzel, kimse yok.
Evet.
Mesela işte battaniyenin altında oturuyor ama yaz geldi, o olmaz. Film izleyebiliriz, dizi izleyebiliriz.
Hiç konuşmayacağız.
Arada ama çok değil, çok iletişim
Birbirimize bakabiliyor muyuz?
olur. O olabilir.
Ya senin bu mantığına göre herkes asosyal olursa kimse zaten seninle görüşmez.
Birlikte asosyal olalım.
Ya birlikte asosyal olmak diye bir şey yok.
Niye? Yeni bir akım başlatabiliriz.
Hayır, mesela ben asosyalsem evdeyim mesela. Ne olacak? Necati evde.
İşte üçümüz birlikte asosyalleşelim mesela, dördümüz. Çok
Sen şey yapacaksın.
Bunlar zaten o ateşe karşılık veriyor. Bu sniper'la Azize'yi ve seni en son öldürmek için programlandı.
Ama onların olduğunu anladın mı? Çünkü okeyi vermedi ya.
Önce Mahir'i kurtarmak için.
Vermeden yaptıkları için ilk başta
Ateşte onlar ama onun adamları
Cevdet de Azize'yi riske
anladı
onlar çıktı zaten.
atmak için
sonra.
Tabii ki. Hayır, onun adamları zaten onlar.
burayı çok şey yapmıyor.
Anladın mı? Komut vermeden geldikleri için başka bir şey mi diye düşünüyor.
İlk ateşle beraber onun açmış olduğu ateşle onlar da zaten çarşı pazar karıştı diye çıkıp hemen dahil oluyorlar konuya zaten. Bu arada sonra bir tane sahnemiz var ya, siz kaçıyorsunuz.
Evet.
Adamlar tam sizi öldürecekken onlar gelip sizi kurtarıyor.
Evet.
Orayı da şöyle evrilttik hocam.
Devamlılığı da bak yaptı abi.
Sen buradasın.
Bilmiyorum. Evet.
3 tane kalmıştı. Bunları parça parça yapacağımız için zaten bir karışıklık yok. Geneli aslında bu şu anda.
Oldu sana? Ben de çekeyim. Ne oldu Bora? Hasta mısın? Geçmiş olsun. Bir şeyim var.
Şu tipinize bak.
Bebek nasıl?
Çabanıza sağlık ya.
Allah kalbine bağışlasın.
Yemin ederim. Ah, girdim. Giydim. Çok hazırım.
Çok hazırız.
Bunun üzerine de bunu giyeceğim.
Aşırı hazırız yani.
Aşırı, aşırı. Şey olamıyorum. Eğilemiyorum. Tamam. Oh. Tüpümü getirin.
Hadi hepimize geçmiş olsun.
Tebrikler. Hayırlı olsun inşallah.
Evladım. Canım. Nasıl kıyarlar sana?
Senin için geldim.
İyi vallahi sizden ne haber? Çok teşekkür ederim.